Sizin de böyle kahveler, çaylar, alışverişler falan. Günleriniz böyle geçiyor he anneanneciğim?
Çok esprili bir kızsın tatlım sen. Mutlu bir çocukluk geçirdin sanırım. Ha?
Ya sorma. Yani o kadar mutluydum ki hayatımı yazsam roman olur. Ama yine de ne bileyim. Hayat bazı insanların biletini koridor tarafından kesiyor biliyor musun?
Koridor mu?
Hı hı. Hani cam kenarında oturmak isteriz ya otobüste falan. O bakımdan.
Anladım galiba. Güzel bir özdeyişmiş.
Bende daha ne özdeyişler var. Böyle yeri geldi mi patlatırım ben.
Çetin'le nasıl tanıştınız?
<laughs> Eviniz çok güzelmiş. İnsan hep burada yaşamak istiyor.
E siz de evlenince burada yaşarsınız.
Hep mi?
Hep.
Hayatım hazırsan gidelim.
Aa Çetin ne güzel oturuyorduk. Nereye şimdi?
Evet anneanneciğim ama Selen'in gitmesi gerekiyor. Değil mi canım?
Aa, nerede oturuyordun Selen?
Benim taşınmam lazım aslında. Ya apartmanda bir adam var, tehdit ediyor beni.
Tehdit mi?
Ya işte bunun üç tane kızı var.
Hı.
Karısı öldükten sonra üvey anne getirmiş başlarına. Üvey annem fiştekliyor nedir? Sabah akşam dövüyor kızlarını. Artık bir gün burama kadar geldi, çıktım karşısına. İşte o gün seni keserim, öldürürüm falan diye tehdit etti beni.
Merak etme hayatım. Hiç kimse bir şey yapamaz sana.
Oğlum ya bir kötülük gelirse kızın başına? Hayatta izin vermem. Hiçbir yere gidemezsiniz.
A- Anneanneciğim evet ama Selen'e bir ev tutarız. Değil mi hayatım?
Ev öyle kolay bir günde hemen bulunmaz. Bir müddet burada bizimle kalacak.
Ama annen...
İtiraz istemiyorum Çetin. Şimdi gidin eşyalarını toplayın. Hadi.
E madem bu kadar ısrar ediyorsunuz. E aşkım hadi gidelim biz o zaman. Gidelim aşkım.
Kız Fatma.
Kız nereden böyle, hayırdır?
Kuyumcudan.
Ne kuyumcusu kız?
Fatma, ben sana bir şey diyeceğim. Ama bak aramızda kalacak ona göre.
Aşk olsun söyle.
Asiye'nin kolyesi.
Öyleymiş yani.
Ee?
Kız e'si ne? Beş paralık pazar malı değil bu. Hakiki pırlanta.
Hadi git kız. Hakiki olsa toprağı bol olsun. Asiye'de ne işi var?
Benim aklımda ona takıldı. Bu kız gider ayak bir haltlar karıştırdı Fatma, ben sana diyeyim. Cesedin üstünden çıkan elbiseler de onun değildi yani.
Hayır elbise dediğin alınır da buna ben de şaştım vallahi.
Ben bu işi bir araştırırım. Bize geliyorsunuz değil mi?
Ha, Rıza ile beraber geleceğiz.
İyi, hadi evde görüşürüz.
Hadi.
Anneannen çok tatlı kadınmış. Bayıldım ona.
Fark etmez. Nasılsa bir daha görmeyeceksin onu.
Hadi ya. Gerçekten mi? Canım benim ya. Atar da yaparmış. Bana bak, bu filmin yönetmeni benim, tamam mı? Ben ne dersem o olur. Mesela şimdi sen beni alışverişe götüreceksin. Böyle birkaç tane üst baş bir şey alacağız. Bavul falan. Sonra buraya geri geleceğiz. Selen'in eşyalarını aldık geldik diyeceğiz. Tamam mı canım benim?
Bana bak. Sen anlamadın galiba. Öyle iki tane güzel yemek yedin, rahat yataklarda yattın da bu ev öyle kapaklanamaz.
Sen ne terbiyesiz, ne karaktersiz adamsın lan.
Ne alakası var ya?
Geri vites yapmayacaksın oğlum. Girdik bir yola, devam edeceğiz.
Ya yaparsam ne olur? Ya bitti ya. Ya bu oyun bitti, anladın mı? Buraya kadar.
Ters yapma lan bana. Ya da yap ya. Yap. Ama beni önce şu yakınlarda bir yerde karakol falan vardır herhalde. Oraya bir bırak. Çünkü benim polis abilerle konuşacaklarım var.
Ya acıdık sana ya. Acıdık sana, arabaya aldık ya. Şeytan mısın kızım sen? Allah seni... Canım benim. Güzelim.
Ne yapıyorsun be, manyak mısın?
Çaktırma, Nesrin teyzem geliyor.
Aha, aha canım öyle söylesene.
Ne zaman defolup gideceksin o zaman bu evden?
Sen ne zaman kimlik ayarlarsan, paramı verirsen o zaman gideceğim. Ay git oğlum. Yeter. <laughs>
Ee, merhaba Nesrin teyze.
Merhaba.
Ah merhaba. Hadi gidelim aşkım.
Gidelim kuzum.
Kavga mı ediyorlar, koklaşıyorlar mı? Anlayamadım ki.
Tekrar başınız sağ olsun. Sağ ol bey. Sağ ol.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Buyurun bir çayımızı için diyeceğim ama.
Yok, ben rahatsızlık vermeyeyim. Eğer bir ihtiyacınız olursa lütfen çekinmeden arayın.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Orta değil mi kızım?
Evet Nesrin Hanım, orta.
Geçen gün şekerini biraz fazla kaçırmıştınız da. Aferin.
Afiyet olsun.
Bu Çetin'in nişanlısı. Kimmiş, neyin nesiymiş öğrenebildin mi?
Yok, bir mağazada çalışıyormuş.
Ya, Ahmet Bey araştırır herhalde değil mi?
Sanmam. Yani o araştırmak ister de kayınvalidem müsaade etmez. Çetin annesinin başına gelenleri biliyorsun.
Ya o kız da kendi başına işler açmış. Sen git bunca zenginliğin içinde bir çulsuzu bul. Anaya babaya danışmadan evlen. Yani olacak şey değil. İşte Çetin de annesine çekmiş. Fakir sevici kızım bunlar.
Anne Tayland'da beni sevdi. Yani biz de pek varlıklı sayılmazdık değil mi?
Halt etmişsin sen onu. Bu Selen denen kızla bir mi tutuyorsun sen kendini ha? Ben seni asil yetiştirdim kızım. Üniversitelerde okudun sen. Kültür desen var. Güzellik desen maşallah. Tü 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 tü. Allah'ım nazarlardan saklasın. Senin her şeyin yerli yerinde.
Üf, tamam anne, neyse bu Çetin'in özel hayatı sonuçta. Bizi ilgilendirmez.
Bal gibi de ilgilendirir. Ee, nerede çalışıyormuş bu kız?
Stilen moda. Anne bak sakın oraya gideyim falan deme.
Ne var? Ben de bu ailenin bir üyesi değil miyim? Hı? Dünürlerim saf diye beni de kandıracak hali yok ya. Gidip soruşturalım bakalım nasıl bir insanmış.
Anne bazen gerçekten üstüne vazife olmayan işlere kalkışıyorsun ya. Allah aşkına yapma şunu.
Ay karışma sen. Zaten şekeri fazla kaçmış. O kadar da uyardım yani. Ha bir de aferin aldı benden. Ay üf, içemeyeceğim vallahi.